Nerede olursam olayım, kalbim yalnız sana ait olacak.
Fazla kaygılısın. Mizacın yumuşak. Sorunları aşabilirsen daha iyi olacağı muhakkak.
Efendim, siz hamilesiniz.
Gongsun Li şu an Çin devletinde. İyileşmen için getirdiği o panzehiri Çin sarayından almıştı. Bunu da sana söylemememi istedi.
Ne?
Sözünü tuttun.
Ben yoldaşım için buradayım.
Sarayıma girdin bir kere. Buradan çıkmayı aklından geçirme.
Majesteleri, kendisi bir aydan uzun süredir hamile efendim.
Başhekim! Bebeği hemen yok et!
O zaman önce beni öldür.
Burada olanları bir başkasına anlatırsa onu anında öldürtürüm.
Cariye yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.